I sing the Elton John for you.
Thank you. Bu şarkıyı sana armağan ediyormuş.
Tango.
Şu incecik mat 24 TL, yani 35-40 lira. Yani şu zaten beni şey yapmıyor, mutlu etmiyor beni yani acıyor benim yani.
Ya o çok rahat ettirmez.
Belki zayıfım diye bilmiyorum. Kemiklerim acıyor abi benim. Çadır 400 lira. Yani ortalama 650 lira falan ama bu iki kişiliği. Biz imkanı yok buna, çantalarla hiçbirimiz sığamayız bunu.
Bence böyle bir şeyle idare, yani zorlar biraz ama edilebilir.
399 TL.
Eşyalarımızı koyacak yer sıkıntı işte.
650-700 lira. Türkiye'de ne kadar olacak bu çadırlar?
Bak 3P yazıyor. Orada 2P yazıyordu. 3 person değil.
Bu da aynı para. 3 kişiliği de aynı fiyat yapmışlar.
Evet. Neden öyle?
Bilmiyorum.
İndirime sokmuşlar çünkü. Bak bu 450'ymiş.
Bak işte abi şöyle mat lazım bize. Bunlardan lazım. Bakar mısın şuna?
Aa, çok rahat gibi gözüküyor. Evet. Bunların fiyatları nerede yazıyor?
Anladın mı? En kötüsü şu. Hani ha bu şişik değil şu an. Bunu ağzına şişiriyorsun.
Çok biraz daha.
50 TL abi. Ben bunu 50 TL niye vereyim?
Onlar işi çok fazla yaramıyor ya.
Çok pahalı bu matlar. Bak şurada katlanabilir mat 39 TL. Şunlar. Bak şuna sadece bel bölgesine midir?
Ay yok aşkım.
Nedir bu? Çok garip ya. Bak 159 TL.
Diğerlerine göre uygun.
700 lira falan vereceğiz ama ya. 700 lira ya. 450. Ama şöyle düşünelim. 4 günlükte konaklama paramız.
4 günlük, tabii ki 4 günlük konaklama parası.
Yani çadırda 4 gün kaldığımızda amorti edecek kendini.
Ki bu normali hani 100 hayal gibi düşündüğün zaman bazen 150 hayal olan yerler oluyor.
60 litre ama güzel çanta. Bizim çantaya da ihtiyacımız var. Of.
Değil, çanta sonra yok, çanta yok şu anda.
<laughs> Her şeye ihtiyacımız var.
Aklıma geldi.
Gel buraya mat bakacağız.
Kayak böyle Uludağ falan gidersek böyle ben kayak yapmak istiyorum böyle.
Konumuzdan sapma.
Bu kayak için değil, bu dağa tırmanmak için.
Ha.
Ha. Ha. Bunlar da dağ ayakkabısı. Ha. Tırmanmak için dağ.
Ya bu dalga geçme.
O kızım bu şive sen kimden öğrendin böyle konuşuyorsun?
Alt tulumlar bak burada.
Evet.
Kaç aşkım, kaç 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 kaç.
340, 290, bak şu 299 eğer işte şöyle bir şey 10 derece 20 derece.
<laughs> Aşkım 299 real dediğin 500 milyon geçiyor değil mi?
Evet. Yani biz 3 ile çarpıyoruz.
Ya ilk başta iki tane tulum gibi düşünebiliriz. Ama bak bunlar da var indirimde.
Ama işte şu, yani şunu nereye sokacaksın?
10 dereceye kadar. İşte evet.
Çantada şunu nereye sokacaksın? Bir de şuna bak yani. Hani çantanın dışına. Bunu bağlı koy. Bunu nereye sokacaksın?
Şurada <laughs> yastık koyanı alalım 60. <laughs>
Ya şöyle abi işte ya. Ne olacak? Tık gireceksin içine yatacaksın kalkacaksın mis gibi.
Biz şimdi şu bir ayda konaklamaya verdiğimiz masraf üzerine, para üzerine bir çalışma yaptık. Ve gerçekten çok büyük rakamlar. Dedik ki hani bu şekilde biz konaklamaya para vereceğimize en azından o parayı karavan için, karavan alasıya kadar karavanımıza ekleriz.
Karavan alasaya kadar.
Bu süreçte de bir çadır hayatı yapalım. Biraz kamping hayatına dönelim. Ama işte Decathlon'a girdikten sonra birazcık morallerimiz bozuldu açıkçası. Tabii ki ikinci el sitelere de bakacağız. Belki daha uygunu bulabiliriz ama bu şekilde her gün konaklamaya 100 real bile verdiğimiz zaman en uygunundan günlük 170 lira para yapıyor. Bu parayı da her gün vermek istemiyoruz. Aylık olarak baktığımızda 5,5-6 milyar para yapıyor. Çadır alalım dedik ama çadır fiyatları ve mat fiyatları da aşırı derecede uçmuş bir durumda. Şu anda beynimiz yandı. İnanın biz de ne yapacağımıza pek bir karar veremedik.
Hem size Decathlon fiyatlarını gösterelim istedik Brezilya'da. Decathlon fiyatları nedir? Biz de gerçek defa gördük. Daha önce girdiğimizde Decathlon'a girdik ama çadır fiyatlarına falan bakmamıştık. Alisa'ya kaykay falan almak için girmiştik. Fiyatlar uçmuş arkadaşlar. Brezilya normalde Türkiye'ye göre birçok konuda ucuz ama galiba kıyafet konusunda zaten pahalıydı ama Decathlon konusunda da pahalı.
Decathlon kıyafet.
Tosuncuk bizi yaktı. Yaktı. Tosuncuk'un şu an bize zararını size söyleyelim mi? Bak kısa bir hesap yapalım. Cuma, cumartesi, pazar, pazartesi. Tam 4 gün durduk yere konaklama parası verdik ve 4 gündür satış yapamıyoruz. Dün sadece bir 10 tane falan sattık değil mi?
Biz tek dün 10 tane sattık. O da dün burada Paris'te de pazar günleri yol kapatılıyor. Gösteriler falan oluyor. Paris'te Caddesi'nde, Sao Paulo'da. İnanılmaz bir kalabalık oluyor. Ve biz saatlerce uğraştık. Sadece 10 tane bileklik satabildik. Ama bu tabii ki bizim bu kadar günlük masrafımızın hepsini cepten yememize sebep oluyor. Bu süreçte de bu yüzden Sao Paulo'da beklemek istemiyoruz.
Yani kazandığım...
Kazandığımızı, yani kenara koyduğumuz parayı bu sefer burada cepten yemek durumunda kalıyoruz.
Mesela 4 gün çalıştık Paraty'de. 4 gün bileklik sattık. O 4 günün parasını şu an burada yiyoruz. Yani 4 gün Tosuncuk bize zarar <laughs> vermiş oldu.
Böyle bir zarara da uğrayınca biz de dedik ki acaba biraz çadır hayatı mı yaşasak? En azından hani hem atraksiyon olur hem kamp hayatını çok seviyoruz.
Hem dedik atraksiyon olsun, biraz heyecan olsun.
Hem de her gün en aşağı 150-200 lira bir konaklama parası var. Bunları da ekstra karavan için kenara koymuş olacağız. Ama çadır fiyatları da çok yüksek.
Şöyle fermuar açtığımızda böyle deniz kenarında bir palmiyenin altında böyle ocak alalım dedik.
Düşünsene deniz kenarında. Böyle gün doğumunda falan.
Hani yemek, çünkü yemeğimizi yapmamız gerekiyor. Dışarıdan yemek şansımız yok. Abi ufacık gördüğünüz biraz önce ocağın başı lan, başı tüpü de yok daha. Sadece başına ya 150 el mi 120 el mi ne yazmışlar ya?
Evet.
Kafayı kırmış bunlar.
Ama ben yine de çadır istiyorum ya.
Türkiye'den gelirken ocakbaşı getirin arkadaşlar, satalım burada. Biz çok şanssızız. Abi YouTube şifre nasıl anlatayım ona? YouTube, yani şimdi YouTube'dan para kazanıyorsunuz ya, biz para kazanıyoruz şu an. Daha parayı alamıyoruz. Alamadık. Neden? Neden diyeceksiniz? Çünkü YouTube önce para...
Önce YouTube'a adres bilgilerinizi yüklüyorsunuz.
Evet sağ olun.
Çok kısa bir şekilde anlatayım. Ondan sonra YouTube'dan evinize bir zarf geliyor, şifre geliyor.
Vay be, sen teknik konuları biliyorsun ha.
Fakat bizim evimize şifre gelmedi ve bu şifre 4 hafta içerisinde geliyor. Gelmediği için tekrardan başvuru yaptık. Tekrardan bir 4 hafta bekleyeceğiz ama geleceği kesin değil. Tekrardan bir 4 hafta daha beklememiz gerekebilir 4 hafta sonunda.
Bu arada bir şey diyeceğim. Yokuşu çıkamadık, durduk.
Sen durdun.
<laughs> Çıkamadım işte, nefes nefese kaldım. Evet devam et, gel. Azıcık dinlenelim.
Anlattım. Kısacası hala YouTube'dan bize o zarf gelmediği için evimize, evimde benim bir arkadaşım var. O bakıyor her gün posta kutusuna. YouTube'dan biz hala paramızı çekemiyoruz.
Ve dünden önceki gün şifreyi tekrar istedik.
Bu da bir 4 haftalık daha bekleme süreci.
4 haftalık daha bir süreç, bekleme süreci. Ondan sonra da gelmezse toplam 4 kere böyle YouTube sana şifre istetiyormuş. Umarım bize 4 kere istetmez. 4 kere de başarısız olursa YouTube şifreyi bize göndermekte otomatik olarak tanımlıyormuş hesabımızı.
4 ay falan mı yapıyor?
Umarım ya 4 ay yapmaz, yoksa perişan oluruz. Ondan sonra çünkü bileklik satışıyla ihtiyaçlarımızı karşılıyoruz. Tabii ki köşeye biriktirebildiğimiz kadar bir para biriktiriyoruz.
Ama satamadığımız günlerde de tabii ki cepten yememiz gerektiğinde oradaki parayı ellemek durumunda kalıyoruz. Şekila günümüzde olduğu gibi.
YouTube'un da parasına güvendiğimiz için harcamalarımızın hepsini bileklik üzerinden
Sana güveniyoruz YouTube.
<laughs>
devam etmeye başladık. Umarım YouTube bizi üzmez.
Umarım.
O zaman gelelim işin en güzel noktasına.
Evet.
Fazla da uzatmayalım bu videomuzu. O zaman dan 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 karavana ne kadar kaldı?
Evet. Bu kısmı çok merak ediyorum ben de.
O zaman anne rakamı kulağına söylesin. Sen de takipçilerimize söyle.
Oo, kadar kadar.
Evet.
Şimdi çok önce hemen bir müzikten önce şey söyleyeyim.
Müzik gireceğim.
En son biliyorsunuz yani ortalama bir 15.000 lira ihtiyacımız vardı.
15.300 falan kalmıştı.
Evet. Şimdi top Alisa'da.
Şimdi Alisa'da dan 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 dan.
Kalanı mı söyleyeceğim? Kalan rakam
Karavanımıza ne kadar kaldı?
karavanımıza tam tamına, videoyu ilerletmeyin.
Burada ben reklam giriyorum arkadaşlar.
Tam tamına
Reklamlardan sonra karavanımıza ne kadar kaldığını öğrenebilirsiniz. Karavanımıza, karavanımıza, karavanımıza,
tam tamına
Karavanımıza, yeni evimize
karavanımıza, karavanımıza, yeni evimize.
8500 TL kaldı.
Evet, 8500 TL sonra karavanımızı,
karavanımızı alabileceğiz diye planlıyoruz. Ama tabii şimdi çadır işin içine girdi. Bu konuları o yüzden tekrar bir düşünmemiz <laughs> gerekecek.
tabii <laughs> onları düşünmemiz lazım. Ya bu şekilde böyle devam edeceğiz. Yani hostelde kalarak devam edeceğiz ama
Ama konaklamaya çok para veriyoruz.
veriyoruz. Bir de şunu fark ettiyseniz içerik üretmekte zorlanıyoruz. Biz geçen ay YouTube'dan güzel para kazandık.
Bu zaten süreç böyle hani para bir anda buralara düştü. Yani bir ayda hem gezeceksin 15 bin liralardan kalan parayı 8 bin liraya düşüreceksin.
Evet.
Bu güzel bir şey. Ama işte bu da YouTube sayesinde oldu, takipçilerimiz sayesinde oldu. Ama biz video atamıyoruz artık. Neden atamıyoruz? Bir aralar işte geziyorduk. Her gün gezip içerik üretiyorduk. Şu an gezemiyoruz o kadar. Çünkü hem abi konaklama paraları bazı bölgelerde pahalılaşmaya başladı. Hem abi otobüs biletleri çok pahalı. Her yerde otostop çekemiyorsunuz. Ve tekrardan işte pasaport başvurusu için buraya geldik. Pasaportu işte maliyeti var. Yaklaşık 1200 TL şu an pasaportu burada yenilemek. Gerçi Türkiye'den ucuz, onu da söyleyeyim takipçilerimize.
Bir tık fark ediyor. Çok fazla değil ama evet.
Çok saçma bir şey söyleyeceğim size. Bir de ufak bir sistemim olsun bu benim devletime. Türkiye'de eğer 10 senelik pasaport alacağınız yere ya da uzatacaksınız diyelim. Hani 2 senelik pasaport hakkınız var. 10 sene uzatacaksınız. Türkiye'de yapmayın. Çıkın yurt dışına, yurt dışına yapın. 350-400 lira daha ucuz yurt dışına yapmak. Çok garip değil mi? Kargo ile falan gelecek buraya aslında. Belgeler kargo ile falan gidiyor. Ondan sonra bir 15 günlük bir süreç var. Ama Türkiye'den daha ucuz. Bu çok garip. Bunu da paylaşmak istedim.
Tuhaf evet. Yani normalde daha fazla olması lazım yurt dışında. Ben öyle düşünüyorum mantıken.
Öyle işte. Siz de arkadaşlar yorumlara artık bize söver misiniz, <laughs> söver misiniz? Ne yaparsanız yapın ama fikirleriniz bizim için hep önemli.
Çadırla ilgili bir fikir verin bize.
Ondan sonra ne yapalım? Sizce çadır hayatına geçelim mi? Çünkü YouTube'un tekrardan bize parayı çekmemiz için şifre göndermesi 4 hafta sürecek. Bir ay yani. Bir aylık bir süreçte kolay bir süreç değil. Sahillere acaba biraz daha ormanlık alanlara, dağlara falan böyle tam böyle değişik bir gezginlik hayatına dönelim mi?
Evet, evet, çadır, çadır, çadır hayatı yaşayalım.
Çadır çadır deyin.
Kamp yapalım. Tencere alalım, çadır yapalım.
Öncelikle videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Bize lütfen fikir verin. Yardımcı olun. Desteklerinizi, abonelerinizi, like'larınızı bekliyoruz. Ayrıca YouTube'un kurucusuyla da denk gelirseniz şu bizim şifreyi gönderttirin artık. Kaç aydır, haftadır bekliyoruz. Bir türlü gelmedi. Ve hayır, benim içim sıkıldı artık.
Bu arada sizlerin fikirleriniz bizim için çok önemli.
Evet, bunu da söylemek istiyoruz.
Sen peki çadır için ne düşünüyorsun?
Ben çadır için şey düşünüyorum. Alalım çadırı. Benim orada gördüğüm bir çadır vardı. Ama tabii şimdi ben hiçbir şey bilmediğim için çadır ve kampçılık hakkında şey yapamıyorum. Ve fiyatlar hakkında falan. Ama yani o çadır güzel gibi gelmişti bana. Yani bence alalım. Ama içine mat falan onlar sonradan kurabiliriz. Yani bunu söylemek istedim. Yani çadırı alıp çantamızı taşıyıp sonradan ucuz yerlere gittiğimizde oradan alabiliriz ya da internet üzerinden.
Bak oğlum lan, bak lan, benim sevgilimi kesmişler sırtında, bak yük taşıtıyorlar ona. Bak bak.
Yatak da var aşkım.
Bak lan, bak lan, sırtını kesmişler. Bir de böyle yapıyorlar. Neyse, sevdiğin hareketi yap, hadi kapanış yapalım.
Evet, videoyu beğendiyseniz umarım eğlenmişsinizdir.
Umarım beğenmişsinizdir. Bu da yeni lafım.
<laughs> Buna beğenecek bir şey yok.
Neyse.
Bu böyle sohbet oldu. İçimizi döktük.
Evet.
Biraz da böyle ne yapıyoruz, ne istiyoruz onları gösterdik.
Evet, bunları gösterdik.
Hadi kapatalım. Kapatamadık ama.
Bize destek olmayı lütfen ihmal etmeyin. Bir like ve bir abone lütfen olursanız çok seviniriz. O zaman görüşürüz.
Ne konuştuk be?
Çekin.